Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Epeydir görüşmüyoruz. Şimdi size Trakya'nın meşhur mayalı akıtmasını yapacağım. Önce biraz maya koydum. Bakın. Bir tane kesme şeker atıyorum. Bir çay bardağı süt koyuyorum. Biraz ılık su koyuyorum. Evet arkadaşlar. Çok basit ve çok kolay. Misafiriniz geldiğinde şipşak yapabilirsiniz. O kadar kolay ki. Sadece mikserle çırpıyorsunuz. Kabardıktan sonra tekrar göstereceğim size. Göz kararınca unu ekliyorsunuz. Biraz da tuz atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi akıtmamızı çırptık. Vereceğim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir kıvam. Bu şimdi az sonra mayalanacak. Tekrar göstereceğim size pişirmesini. Şimdi bunu böyle sarıyoruz, mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalanmış. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Yağsız tavayı koyuyoruz. İyice ısınıyor. Şöyle bir kepçe alıyoruz arkadaşlar. Ve tavamızın içine koyuyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, göz göz olacak. O kadar güzel oluyor ki sünger gibi. Muhteşem güzel oluyor. Tereyağı da süreceğiz. Yemeğin de yanında yatın arkadaşlar. Nefis. Bakın arkadaşlar. Hop çevirdik.
Evet arkadaşlar, bakın. Böyle çıkarıyorsunuz. Tereyağımızı sürüyoruz sıcak sıcak. Ben şimdi arkadaşlar pişirmeye devam edeceğim. Sonunda size sunumu göstereceğim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, ben pişirme işlemini bitirdim. Size de şöyle göstereyim yakından. O kadar nefis oluyor ki bakın arkadaşlar. Çok güzel oluyor kahvaltıya. İnanın sünger gibi tereyağı alıyorsunuz. Peynir koyabilirsiniz. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Çok az bir aboneye ihtiyacım var, rica etsem. Lütfen. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler.